Bu ülkenin bir sistem sorunu var. Bak, sistem akılla değişir. Takımla, ortak akılla, uzlaşıyla değişir. Sen bunun önüne isim koyduğun zaman bana çok fazla Tayyip Erdoğan vari bir yaklaşımın varmış gibi geliyor. Bu nedenle de Haluk Hoca'nın dediğine katılıyorum. Halkın iradesini anlamak için siyaset yapıyoruz zaten. Biz sokakta biliyoruz insanların meseleye yaklaşımını. Ama inanın bana öyle aktarıldığı gibi birbirinden çok büyük uçurumlarla farklar görmüyoruz. Çok net bir şey var. Bizim kazanmamızın yolu aklı başında bir kadro olduğumuzu göstermektir. Kazanmamızın yolu Türkiye'ye bir demokrasi perspektifi getireceğimizi söylemektir. Ben bir kişinin ismi üzerinden kazanmak istemiyorum arkadaşlar. Değişen bir sistem üzerinden kazanmak istiyorum. Ben ona borçlu olmak istemiyorum ya. Siz de kimseye borçlu olmayın. Bu ülkenin hukukuna, sistemine, demokrasisine borçlu olun. Evrak ne diyorsa onu yapacağız. Bak o yüzden Ümit Hoca az önce söyledi. Bu çok doğru. Bu bizi bağlıyor, tamam mı? O altılı masanın, hani benzetmede teşbihte hata olmasın, anayasası bu metinler. İlkeler, hedefler, seçim güvenliği, anayasa değişikliği önerileri. Buradan dönmek yok arkadaşlar. Hepsi altına imza attılar. Güç buradadır. Aday bu metindir. Aday bu politikalardır. Aday bu yaklaşımdır. Şu Mehdi zihniyetinden kurtulmamız lazım.